Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bugün sizlerle mod gösterimi video çekeceğiz. Evet, isterseniz başlayalım. İlk önce canlılarımız var. Onlardan başlayalım. En sondan. Hangisiydi be? Şurada. Yok. Evet, şunlar. Hadi. Hepsi envanterime sığdı. Arkadaşlar, kalplerimin gözükmesi ve açlık barımın gözükmesi oyun baktı. Oyunda. Hemen gitti ilk canlımız. Aa, adı ne bunun? Adı gözükmüyor. Boşver. Bir tane daha soğan ettik. Ne yapıyorlar bunlar? Kalk ya, bunlar ne yaptı? Takas mı? Ya ne diyorlar bunlar? Aa, bakın bu şey bunu alalım şeyden. Bir şey düşüyor mu bunun? Hoppa. Ya. Nerede? Hiçbir şey düşmedi. Ya bunlardan ne diyor? Bu ne? Bunlar altı mı? Evet arkadaşlar, kalka çıktı. Şimdi tüm bunları silelim. Kılıçlarımızı deneyelim. Kanal da var. İlk kılıcımızı alalım. Bekle, bekle, bekle kılıcımı. Arkadaşlar biz çekelim. Kill. Evet, çünkü bunlar bizi rahat etmeyecek. Oyun donuyor. Oyun dondu. Tamam. Güzel. Herkes oldu. Sen tek olursunuz bunları.
Sonra bir tane yaratık alalım. Normal. Normal bir yaratık. Bizim yaratıklarımız var ya. Evet. Onlardan gümüş deneyelim. Yok. Kasıldı. Kasıldığını da göremiyoruz ki. Ama üstünde 100 atak diyor. 8 atak. Bunu deneyelim. Evet, bunun dolacağı yok. Yok. Arkadaşlar bunlar dolgun vurmuyor ama güzel kılıçlarımız var. Birisi 5 diyor, birisi 4 diyor. Ama bunların yazdığı atak ne de şey olmuyor. Siz anladınız. Bir de çantalarımız var. Çantalar bir deneyeyim. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Aa, bu çantalar üstüne ne dedi şey koymak için değilmiş ki. Evet, bunlar özellikleri varmış. Başka şu bakayım. Evet. Can veriyor. Bu hepsini alalım şöyle. Yok, su değil bu. Ya, bu ne? Ama ben de anlamadım. Buna bakalım. Oo, anladım. Evet arkadaşlar. İki tane daha vardı. Tamam. Evet, şurada. Evet. Şunlar. Bunu yiyeyim. Ne oldu? Ben de anlamadım. Bu. Oh! Lan korktuk. Korktuk. Takas mı yapılıyor? Takas mı? Hop. Tamam, iyiymiş. Sonra da atalım. Arkadaşlar. Bakın bir de şöyle bir şey. Bir mod değil de 98'de. A. Kotelerden. Onlar vardı. Onlardan olduk biz. Bakın şöyle. Ben yaptım bunu.
Ben yaptım bunu. Bakın baltası da var. Kazması da var. Güzel de var. Bunu bir tane videoda göstermiş miydim? Hatırlamıyorum da. Kılıcı da var. Bir de su da var. Bakın. Yani çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi video çok kısa olmasın be. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bunlar neden Survival'da yapılıyor mu ona bakalım. Bir tane crafting table alsaydık. Yaz komutlarımız. Şimdi tamam. Survival yap. Kılıç nasıl yapılıyor? Şu kılıç nasıl yapılıyor? Oo. Evet. Bir tane crafting table almamız gerekiyor mu? Bir tane de alalım. Cave. Steve. Crafting table. Table. Tamam. Aldık. Koy bunu. Sanki ekran zoomlaştı mı? Yoksa ben mi öyle istiyorum? Evet, hepsi yapılıyormuş. Bir tane çubukla ya. Envanterimize eşyalar alsaydık daha iyiymiş. Ama survival'da biz game mode'da olmalı. Biraz çubuk, biraz şey, biraz su, biraz su. Burada alalım. Tamam. Şimdi başlıyor. Hayatta kalma. Çubuk yapacağım. Tamam. Yap. Sonra al.
Evet. Hava şeyi. Sonra cam, tabii ki de camla yapacak. Tamam. Evet arkadaşlar. Tamam. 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 Söyle survival'da. Bu normal kılıç ki. Heh. Bu normal kılıç. Yok. Sen klasının şeyi. Aa. Evet arkadaşlar, normal kılıçla bu karışmaz mı? Bak şunu yapacağım. Tamam, yaptık. Sonra şunu da yapacağım. Ya galiba bu tarafa koyduğumuzda. Deneyeyim. Yok. Ben de anlamadım. Taş, burada taş yok. O. Şimdi yapabileceğimiz kılıç yok mu? Topraktan kılıç, topraktan kılıç yok mu? Değil. Tamam. Şimdi yapabilelim de. Ya, boş verin onu. Topraktan kılıç yok. Muş. Yani tamam. Arkadaşlar, modlarımız böyle. Beğendiyseniz like atmayı ve bildirimleri açmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, bu Enderman'ı bitirsin. Ya hadi hoşça kalın. Bak. Bekleyin bir kesin. Hadi hoşça kalın.